Babamla. Geri oradan bir mini. Onun adı ne kuşun?
Civciv civciv.
Harry Potter Harmony yok.
He, Harry Potter'la e, konuşmayı unuttum. Harry Potter'la Hermione'ymiş.
Harry Potter'la Hermione mi?
Evet de bir de yok var. Gelirken bir gelirken meyve sebze oyuncaklarını da getireyim.
Seni kuşlarım.
Bir de masa oyuncağını bir de Barbie'yi getireyim
Duydun mu?
Tamam, duydum.
usta.
Ne?
Anlamadın mı?
Anlamadım.
Çağan sildin mi?
Gelirken masa oyuncağını da getir, elbise oyuncağını getir.
Gelirken sen...
Mutfak setim var. Onunla gelebilirim mutfak setimde.
Gel.
Ne?
Mutfak setinde gel.
Abim kesin şu yarığın üzerinde.
Çok heyecanlandım biliyor musun? Alan bayağı küçüldü. Nerede bak? Gözükmüyor ki bende. Ben alana girmeye çalışıyorum.
Vurabiliyoruz mu şu an?
Tamam mısın şu an?
Evet.
Vurabilirsin. Tamam, vur, vuruş serbest artık. Ben biraz sonra ölürsem ölürüm. Ölmezsem birinciyim.
Bu, bu gol olsa gol olurdu. Gol.
Niye?
Gelin.
Çok heyecanlandım ya.
Kapalı denen bütün yol.
Yine ilk örnek. Evet, oradan sonra başka yere atladık sanırım.
Şu harita niye açılmıyor ya?
Bence de yeni açıldı. Çok geç açılıyor.
Ben şu an militariye atlıyorum ama. Çünkü oraya yetişemedim. Ama biraz sonra gideceğim. Araba bulur bulmaz. E, şu an diğer köşeye vardım bile onu.
Evet.
Militarinin öbür tarafındayım.
Şu an loot'u bayağı iyi ama beş elli altı eksik.
Hayırdır, burada niye loot yok? Oğlum loot yok. Konteynerlerin üstü bomboş. Lan alan gelmiş lan.
Şu an şu an loot'u falan bayağı güzel. İstediğim bir şey de var da bir arabada bulursam.
Köprüyü geçtin mi?
Kutu mu kurdun bana?
Geçtin mi geç? Oğlum kuracaktım da bu şey dikenli şey bulup bulamadım diken.
Geçtim.
Ben senin arkandan geliyorum. Köprüye varacağım biraz sonra.
Tam şu an geçtim. Arkamda mısın?
Köprüye varacağım biraz sonra. Tam şu an köprüye giriyorum.
Ben köprüden ta gittim.
Olsun, karşılaşırız.
Erdem araban beyaz Toros muydu?
Evet.
Benim Toros devrildi de beni alabilecek mi? <laughs> Ha tamam düzelttim.
Gel alayım.
Düzelttim dur.
Neredesin?
Ben şu an Pochinki'nin girişindeyim.
Gel seni alayım da çağırayım.
Aa bak bak gördüm seni.
Gel bekliyorum.
Vurma ha.
Neredesin ya?
Oğlum kör müsün?
Ha? Gel çağrı'yı arayak.
Be- bekle bir dakika.
Gel kalk.
İn lan lan çekil. Ezecektin az kala.
Bas gel çağrı'yı arayak. Toros konvoyu yaparak seni arıyoruz.
Siz neredesiniz? Nerede olduğunuzu söyleyin.
Pochinki'den çıktık.
Gördüm gördüm gördüm. Erdem.
Lan!
Erdem.